Ya neden böyle başlıyoruz bilmiyorum ama
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hot Wheels arabamı tanıtacağım.
arabalar.
Arabalarımı tanıtacağım.
Evet.
Mesela şurada bir tane motor. Ne alaka?
Boş ver onu. Lego. Şimdi ilk önce Aston Martin V12 ile başlayalım.
Aston Martin.
Şöyle ön detayları yapılmış bir araç. Camı yok ama gayet, gayet güzel bir araç. Tekerlekleri de şu şekilde güzel. Arka detayları da var. Alınır mı? Alınır.
Ben şunun ismine bakayım.
Evet, Ege arabalarının ismini bilmiyor.
Hani okuyamıyorum.
Pagani Huayra.
Pagani Huayra'ymış.
Evet öyle.
Böyle çok güzel bir görünümü var.
Aynen.
Şöyle iki tane farı var çizgi çizgi.
Jantları güzel.
Jantları altın rengi.
Altın jant.
Üstü açık. Kapanabiliyor mu? Üstü <laughs> kapanabiliyor mu bunun?
Yani ne bileyim oğlum. Atıyorsun.
Üstü kapanıyor mu kapanmıyor mu bilmiyoruz. Gerçek hayatta.
Bu şekilde bir şey.
Böyle arka farları da güzel.
Yani günlük olarak Pagani gören birisi varsa yazsın yorumlara.
<laughs> Yoktur büyük ihtimal, Türkiye'de kim Pagani görecek onu.
<laughs> Aynen. Neyse tamam. Bu kadar.
Farları güzel. Şöyle.
Stop detayları da harika.
Evet. Tadı yok.
Ege arabayı yemezsen güzel olur. Evet. Şimdi Premium Ford GT'ye geldi sıra. Zaten premium olduğu için detayları güzel yapılmış. Tekerlekleri işte. Ege kırma arabayı. Evet. Tekerlekleri güzel. Şu şekilde. Arka detayları da var. Ve spoilerı da gayet güzel. Evet, şimdi bunu da kenara kaldıralım.
Şimdi sıradaki araba yarış.
Lamborghini.
Lamborghini Aventador J modeli. Üstü açık. Rengi çok güzel. Bence çok şanslıyım bu rengini bulduğum için.
Harbi bu arada çoğu yerde yeşili var.
Şöyle şu koltukları falan gayet güzel. Üstü açık bir araba.
Versene.
Böyle yazın bununla dolaşırsan ısınma ya da terleme bir şey mümkün değil bence.
Evet.
Çünkü hem araba çok basıyor.
Ver tamam. Yeter.
Hayır hayır, yetmez. Jantları şöyle. Jantları şöyle. Arkası böyle havalı. Ama gerçek hayatta bu araba çok tipsiz. Sadece böyle burada güzel gözüküyor. Tamam. Diğer arabaya geçelim.
Bir ver. Hayır bir ver. Ya şöyle göründüğünde zaten ön detayları var. Ama arka detayları yok.
Yok.
Aynen böyle. <laughs> Sırada Pontiac var. Bir drag arabası. Şöyle. Ön detayları gayet güzel. Arka detayları yok. Tekerlekleri yani bana sorarsanız çok güzel değil. Ama idare eder bir araba.
Şimdi bu araba büyük ihtimal Hot Wheels'in kendi ürettiği arabalardan. Drift arabası bence. Adı neymiş bunun? Lolux. Lolux <laughs> araba. Arabanın ismi Lolux.
Evet.
Şöyle bayağı da hafif bu araba. Arabanın kapısı bile yok çünkü şöyle. Arkada bayağı şöyle bir boşluk var yani. Motor gözüküyor. Spoiler da gayet büyük ve güzel bence. Lastikler o kadar güzel değil ama arka büyük, ön <laughs> küçük. Bence çok güzel drift atılır bu arabayla.
Evet, bu araba gerçekten güzel bir drift arabası. Sırada Ram'in jiplerinden biri var. <coughs> Şöyle göstereyim. Çizimleri. <laughs>
Kalk kalk.
Bu arada arka fon şarkımız çok güzel. Ve şu şekilde tekerlekler de gayet güzel.
Bu arada bu araba Almanya'dan geldi.
Evet, çizimleri de güzel. Ön detayları harika zaten. Diyecek bir şey yok. Arka detayları güzel. Gayet iyi. İdare eder.
Önde ne yazdığını söyle.
Önde RAM yazıyor.
Ne?
Ne?
Ha, Ford yazıyor diye hatırlıyorum.
Ne alaka oğlum? Ram'ın jipinde niye Ford yaz?
Şimdi şöyle mükemmel bir araba geliyor. Pagani Zonda R.
Evet.
Üstü kapalı. Çok güzel. Yine Pagani Hyundai'de oldu.
Huayra'da oldu.
Pagani Huayra'da olduğu gibi iki çift şöyle çizgili şeyi farı var.
Far.
Spoiler'ı düz güzel bir şey. Arka detayları var. Premium bir araç bu da.
Zaten Speed Champions.
Bir numara şöyle göstereyim. Bu araba bayağı bir ağır araba.
Ağır araba.
Benim de en sevdiğim araba. Bakayım nereden gelmiş. Finlandiya'da mı? O öyle bir şey. <laughs>
<laughs> Tırlanda ne ya? Tayland.
Tayland'da üretilmiş bir araba.
Evet.
Böyleydi. Tamam.
Tamam. Şimdi sırada Honda Civic Custom var.
Hani Civic değil o. Honda Taycan o.
Taycan ne ya?
Taycan.
Honda Civic Type R var. Custom bir araba.
Ne? <laughs>
Ege.
Honda Civic mi o?
Ver şunu. Honda Civic Type R. Şöyle göstereyim.
Taycan.
Type R. R.
Pan.
Sana bunu şu an sana bunu kanıtlamak zorunda değilim. Evet, Honda Civic Type R. Şöyle farları camdan. Intercooler'ı güzel, iyi gözüküyor. Yani zaten custom bir araç olduğu için büyük ihtimal drag kalkmak için yapılmış. Spoiler'ı şöyle güzel. Arka detayları yok. Ama araba güzel yani. <coughs> Gayet iyi.
Evet, çok güzel bir araba. Sonra burada McLaren Elva var. Üstü açık bir araba. Yine bayağı bir hız yapar büyük ihtimal. Farlarını göremiyorum.
Hız yapar büyük ihtimal.
Arka detayları yok ama güzel. Egzozunu görebiliyorum mesela. Büyük ihtimal arka far onlar. Egzoz değil de.
<laughs> Arka var.
İçi güzel. Hız yapar bayağı.
Hız yapar bayağı. Zaten iki cümleden biri hız yapar bayağı. Evet. Şimdi sırada McLaren var. 720S. Bu ilk kez Hot Wheels değil, Matchbox model bu.
Aha.
Rengi gayet güzel, beğeniyorum. Arka detayları zaten Matchbox olduğu için ön detayları ve arka detayları var. Üstü açık bir araba. Güzel duruyor. Yine bayağı hız yapar değil mi Ege?
<laughs> Evet,
Hız yapar. Böyle bir şey güzel.
Ben bunu tanıtmak istemiyorum.
Tamam, o ben.
Şu şöyle ya.
Videonuz bitti mi sizin?
Hayır.
Çekiyor musunuz daha?
Evet.
Ha dur o zaman kısayım sesini, söylesene bana.
<laughs> Tamam. Evet.
Sıradaki araba yine büyük ihtimal Hot Wheels'ın kendi ürettiği arabalardan. Şöyle önden çok güzel durmuyor. Belki biliyorsunuzdur. Şey, Waps'a benziyor.
Yani kısacası fantastik model.
Waps'a benziyor.
Ha.
Marvel'da bir tane ölü karakter.
Tamam.
Waps'a benziyor gözü.
Anlatma bize.
<laughs> Şu spoiler'ı bayağı iyi. Arka detayı olmaz. Çünkü çok ince bir arka. Jantları bana sorarsanız çok iyi değil. Altı da böyle.
Bence bu arada jantları gayet güzel. Yani BBS gibi duruyor.
Bana göre çok değil.
Sıradaki araba Ford Mustang. Bence gayet güzel bir araba. Yani ön detayları ve arka detayları yok ama çizimleri gayet güzel. Şu şekilde. Ya Ege bunu çok hor kullanmış. Aşırı yıpranmış.
Hayır, ben kullanmadım. Ben onu bulduğumda böyleydi.
Çok yıpranmış
Ben onu buldum. Ben onu almadım.
Nereden buldun?
Hiçbir fikrim yok. Galiba banyoda <laughs> buldum.
Hayır ya.
Hayır. Bir yere büyük ihtimal.
Ya tamam, anlatma, tamam, evet. Tamam böyleydi işte. Ege'nin arabaları böyle. Ege yine kapanışını yapsın, ben gidiyorum.
<laughs> Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yaz ben bunu shorts videosu mu olarak şey yapayım, uzun video mu?
Ege, sence 9 dakikalık bir videoyu
Tamam, uzun.